Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Ahmet Demir. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir merhaba demek istedim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yaklaşık son bir yıldır hayatımı Amerika'da sürdürüyorum. Amerika'da yaşıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorum. <laughs> Kıta olarak falan şimdi karışmasın konular. Acısıyla tatlısıyla güzel anılarım oldu. Beni değiştiren bir süreç olduğunu düşünüyorum. Gerçekten birçok deneyim kattı. Birçok insan tanıdım, birçok arkadaşım oldu. Kız arkadaşlarım oldu. Bazen aşık oldum. Bazen insanlara küstüm. Bazen çok fazla sarhoş oldum. Çok çok yani. Çok olaylar falan filan. Ya dövme yaptırdım burada. Şu kolumun şurası falan yeni dövmem var. 3 işte çalıştığım zamanlar oldu. Yani haftada 115 saat çalıştığım oldu. Bugün 2 saat çalıştım. Bütün gün 2 saat çalıştım sadece. 2 işten çıktım, sadece şu an tek işte çalışıyorum. Bartender oldum. İşte food runner oldum, busser oldum, door'da işte host oldum, barback oldum, bartender oldum. 3 ay boyunca full time bartender olarak çalıştım. Şu anda 2 gün barback'im, 2 gün bartender'ım. Şu an öyle gidiyor. Bugün hatta işte bizim genel müdür oluyor. Onunla birazcık atıştık. Beni barback'e geçirdikleri için demote deniyor arkadaşlar, rütbenizin düşürülmesine. Ama yani gerekli bir karardı. Çok yavaş, çok aşırı yavaşız. Beni unschedule yapmak istemedi. Yani schedule'ın dışına koymak istemedi. Biliyor şu an tek işte orada çalıştığımı. Ama barback'e switchledi beni. Ben de birazcık şey oldu bana. Yine fena para değil ama işte ne bileyim. Onun dışında gerçekten yapmam gerekeni yaptım. Hani vicdani olarak, psikolojik de olarak böyle yapmam gerekeni yaptım yani. Benim sıkı çalışmam gerekiyordu, sıkı çalıştım. Partilemem gerekiyordu. İşe gittim, işimde çalıştım, paramı kazandım, borçlarımı bitirdim. Benim birçok borcum vardı. Hiç kimse bunu çok bilmezler böyle. Benim aşırı borcum vardı. Sıfır şu an. Onun bir rahatlığı da var üstümde. Hiç borcumun olmaması rahatlığı da var. Ama gerçekten çok sıkı çalıştım. Haftada 115 saat çalıştım Ocak ayında. Yani 400 saat yapıyor zaten. 460 saat yapıyor ama son hafta bir işten çıktım. Bir 2-3 gün gittim. Haftanın geri kalanı gitmedim son haftasında. Yani 460 değil de 440 saat çalışmış olurum. Ama çok zor bir süreçti. İşte burada burn out deniliyor arkadaşlar. Çok fazla çalıştıktan sonra işte depresyona giriyorsunuz, çalışmak istemiyorsunuz, çalışsanız bile tam motive olamıyorsunuz, tam böyle performansınızı veremiyorsunuz falan. Güzel de gittim aslında yani. Bayağı da güzel gidiyordum. Sonra işte işten çıktım.
Şubat ayına geldiğimizde, 2023'ün Şubat ayına geldiğimizde çok aşırı zayıflamıştım. Hani ben burada yazın düzenli spora gittim. Yazın sonunda gerçekten bayağı güzel bir form yakalamıştım. Fotoğraf koyar mıyım bilmiyorum. Gerek var mı? Şubat ayına geldiğimde bayağı zayıflamıştım. Dedim ki artık tamam yani, tamam para kazanıyoruz. Borçlarımı ödüyorum, aileme para gönderiyorum falan filan ama dedim ki kendimi öldüreceğim yani böyle giderse. Gerçekten yani vücudum iflas edecek böyle giderse. O yüzden işin birinden çıktım, iki işte çalıştım. Sonra kendi evime çıktım. Hostelde ben bildiğiniz gibi bazen employee'ydim, para alıyordum. Orada yaşıyordum. Bazen de gönüllü çalışıyordum. Son zamanlarda gönüllü çalışıyordum. Baktım böyle gitmiyor. Hostelden de çıktım. Kendi evime çıktım. Borçları da bitirdikten sonra. Şu an fena değil. Tek işte çalışıyorum. Son Mayıs ayında geldiğimizde artık partiliyorum. Sürekli işte arkadaşlarla dışarı çıkıyoruz, içiyoruz falan filan. Şu an Haziran ayındayız. Mutlu hissetmiyorum artık yani. Yapmam gerekeni yapılmış gibi hissetmiyorum. Ben her zaman daha fazlasını isteyen bir insanım. Evet, sağlığıma da dikkat eden, vücuduma da dikkat eden bir insanım. O yüzden bartender olarak çalışsam da bundan sonra, zaten ben Türkiye'de hiç içmiyordum. Buraya gelince bartender olarak çalışmaya başladım. Hani bir fikrim olması açısından falan. Öyle öyle birkaç ay içtim diyebilirim. Çok büyük bir deal değil. Çok büyük bir deal değil. Türkçe İngilizce karıştı. Öyle arkadaşlar. Daha fazla alkol yok. Sağlığıma kötü hiçbir şey yok. Hatta kafeini de kesiyorum. Çok fazla ben kafein bağımlısı bir insanım. Hani güne başlayamıyorum kahve içmeden ya da işte günde 2-3 kutu Monster içmeden, Red Bull içmeden olmuyor falan. Ona da bir ara verdim. Çok mutsuz hissediyorum şu an kendimi. Çünkü neden? Vücut hani istiyor. Vücut istiyor ama ben de tabii ki de su içeceksin diye kendimi zorluyorum. Öyle. Bundan sonra yine ben geri dönüyorum. Sizlerle videolar paylaşıyor olacağım. İngilizce adına, İspanyolca adına, belki Almanca paylaşırım. Videolar Amerika'daki hayatımdan videolar falan paylaşacağım. Birazcık böyle sosyalleşmek istiyorum. Buradan çok fazla aslında insan bana mesaj attı sosyal medyadan, onlarla konuştuk falan. Bazıları işte vizeye gitti, red aldı, bazıları vizeye gitti, onay aldı geldi falan. Çok çok şey yani seviyorum burada olan ortamı, insanlarla sürekli böyle iletişimde olmayı. Öyle arkadaşlar. Güzel bir yıldı benim için. Bana birçok şey kattığını düşünüyorum ama ben geri dönüyorum. Daha fazlasını yapacağım. Haziran ayı boyunca size videolar hazırlayacağım. Sonra yıl boyunca onları paylaşıyor olacağım. Sonra Bir dahaki ay bir işe daha girerim diye düşünüyorum. İki işte çalışmaya tekrar başlayacağım. Tek işte olmuyor, sıkılıyorum. Ki bir de yaşamam lazım burada, faturalarımı ödemem lazım. Öyle. Evet, tekrardan merhaba. Ben geri döndüm. Videolar paylaşıyor olacağım. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.